Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün eFootball Lig'deyiz gene her zamanki gibi. Adamın kadrosu çok iyi. Yenilmeyiz inşallah <laughs> diyeceğim de. Benim klasik kadrom Haaland, Coman, Mbappe ve Neuer falan var. Arkadaşlar videoyu lütfen like, abone olun. Lütfen. Çünkü like ve abone lazım.
Hello everybody and welcome to today's match.
Ve yorum atıp video önerilerini yazabilirsiniz arkadaşlar. Her videoyu çekebiliriz. Türkiye, Livangos, Mbappe attı. Mbappe attı. Puyol. Mbappe'miz koşuyor. Dani Alves aldı topu. Evet, Erling Haaland. Çok güzel bir pas. Of, güzel tuttu topu. Güzel oynuyor adam. Beckham. Beckham mı? Adamda Beckham var lan. Alexander Arnold çok güzel oynuyor. Bu Beckham'ın olsa keşke ya. Gerçekten. Çok güzel bir karakter baksana. Mikel. Alexander Arnold'un olsa keşke ya. Bu topun %90 Beckham aldı bu arada. Pique. Verratti, Cristiano, Burak. Benzema'sı var adamın. Sıkıntı yok Benzema. Bir şey yapamaz. Ozlak. Ama mal mısınız ya? Şu iki adam döndürüyor oyunu. Bizde Dani Alves oynuyor bir tek bu arada. Güzel. Erling koş. Erling. Ya hak. <gasps> Oy, çok güzel attım. Çok güzel attım. Rodrigo. Of, kaleci çok güzel tuttu ya. Çok güzel attım abi. Çok güzel attım. Dani Alves. Adamın her adamı iyi ya. Tamam, pas ver kanka. Sıkıntı yok. Çok güzel şut attık. Çok güzel. Çok başarılıyız. Erling Haaland. O top belki Haaland'da olsa atardık yani. Rodrigo vurdu ya. Rodrigo o kadar iyi değil. Ama güzel gene yani.
Çok iyi ya adam. Adamın adamları çok güçlü abi. Bizde Dani Alves oynuyor, Haaland oynuyor. Mbappe de arada bir şans lazım Mbappe'nin oynamasına. Derken korner. Çok güzel vurdu. İzleyelim. Çok sıyırıyoruz ya. Aa, tutmamış lan, korner değil. Herhalde. Değil yani. Onun da kaleci tuttu diye gördüm. Erland, Haaland. Coman. Aslında topla güzel oynuyoruz. Adamın güçlü bayağı ama topu güzel oynattık. Lan! Abi ben hayattaki şansıma ya. Bu ne abi? Çok güzel kattık ya. Hadi Pique hadi lan. Abi Benzema'dan nasıl alamıyorsunuz topu? Benzema ya. Adam tutup da şey değil yani, güzel oynuyor da yani. Full takım sayesinde beleş gol atıyor. Ronaldo at pasını. Bu Ronaldo'yu ben yemin ediyorum kadrodan çıkartacağım ya. Çok kötü oynuyor abi. Top bir kere geldi ayağına gelmez olaydı ya. Abi Ronaldo'yu öyle çok sevmiyorum ama harbi yani kötü oynuyor. Güzel adam. İyi bir insan. Ama abi benim o tarzım değil. Adamı ben oynatamıyorum ya da al Mbappe, iyi korner. Hadi abi Dani Alves kullanmasın ya. Dani Alves güzel oynuyor. Ne abi? Hı. Hadi. İlk yarı bitiyor. Atarız bence. Yerden niye atıyorum? Dani Alves. Kylian Mbappe. Aha gitti. Gol attı adamlar. Atamıyor. Bana değdi, top gitti. Adam çok güzel oynuyor. Ama şutlar 4. Kaleyi bulan. Güzel oynadık ya bayağı.
And we come to you now with a quick request for support for our World Charity Fund.
Bayağı güzel oynadık.
Substitutions taking place.
Ali Coman niye değil? Neyse bir şey yapamadı zaten şu an. Yorgun adam. Yorgun sayılır. Aha ilk gol. Yemeyek. Abi Beckenbauer çok sıkıntı ya. Aha Cristiano. Abi bismillah. Mal ya bu.
Sinirlendim abi. Atamıyoruz. Direğe çarpıyor top ya. Gol atmasınlar. Of. Çok kötü yedik abi. Ben bu video ne olursa olsun atacağım abi. Çok güzel savaştık ya. Yani harbi savaştık. Baksana kaleye attık, gol yok. Bu Mbappe'yi var ya ben. Harbi şey gibi olacağım he. Ümidi gibi Ümidi şeye laf ediyor ben bu Mbappe'ye. Ben de Mbappe'ye atacağım ya. Hadi abi ya. Hep bu benim videolarıma geliyor böyle internet kötü. Bu Mbappe atmasın ya. Yemin ediyorum ayaksız ya. Adam pes ettiyse atarım ben bu videoyu. Pes ettin lan sen. Sen çöpsün. Kötü oynuyorsun sen. Herhalde pes etti. Kazandık yazısını görmenizi istiyorum. Öyle yazacak kocaman. Kazandınız, rakibiniz maçı terk etti. İşte bu. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum, like atmayı unutmayın. Allah'a emanet.